Evet, hoş geldin. Şimdi saat kaç? Saat yedi. Bundan yirmi dört saat sonra yeni patch gelecek. Yeni patch'ten bir hafta sonra da yeni sezon gelecek. Raid'ler, dungeon'lar, onlar şunlar bunlar. Bunların hepsine tekrar başlayacağız. Şimdi yeni patch'te gelmeden önce yeni patch'teki değişimler. Hepsinden bahsetmeyeceğim ama önemli birkaç bir şey var. Yapılması gerekenler var. Ee, onlardan ufak tefek işte şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin falan diye bahsedeceğim. Tamam mı? Şimdi öncelikle e, ilk neden bahsedebiliriz? Valorstone'lar. Valorstone'lar sıfırlanmayacak. Yani karakterini şu an etrafta e, daha basit bir content varken olabildiğince yükseğe doğru çek. iki bin zaten sınır. iki bine kadar getirebilirsin. Bunun dışında eğer oynayacağın karakterlerde e, ekstra Valorstone biriktirmek istersen, ki biriktirmen lazım. Bu durumdayken ne yapacaksın? Diğer oynadığın karakterlerden şu an Valorstone'u transfer yapabiliyoruz. Birinden diğerine aktarabiliyorsun. Belirli bir kısmını tabii Blizz alıyor. Ee, kalanını veriyorsun, tamam mı? Yeni sezon geldiğinde Valorstone'lar sıfırlanmayacak ama o transfer seçeneği kapanıyor. Transfer çev geçiremeyeceksin birbirinden karakterler arasında, tamam mı? Şimdi olabildiğince işte oynamadığın karakterlerden oynayacağın karakterlere Valorstone'ları geçir, iki bine çıkar. Onlar maksimumda kalsın. Yeni sezon geldiğinde yeni item'ı çatır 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 artırıp geçirirsin. Bu bir. Ee, bunun dışında iki Artifact Cloak geliyor. Yani Cloak slotu kapandı. Sezon üç boyunca Artifact Cloak'u kullanacağız. Artifact Cloak nasıl bir şey? S T R Agility, I N T, artık hangisi e, senin kullanacağın statsa onu veriyor. Yanına stamina veriyor. Yanına da bir tane boşluk slot veriyor. Soketimsi bir şey. Ona özel bir item yapıyorsun. Versatility, Haste, e, Crit, Mastery. Bunlardan hangisini alırsan diğer cloak'larda diğer herhangi bir item'ın vereceği kadar sırf tek stat veriyor. Yani ben mesela Blood Death Knight oynuyorum. Death e, Bringer oynayacağım. Ne lazım bana? Crit Versatility lazım. Haste o kadar lazım değil. Benim ne yapmam lazım? Ya Versatility ya da Crit item'ını almam lazım. İkisi birlikte verilmiyor. Mesela Versatility item'ını takarsan S T R, kendim için konuşuyorum. S T R, Stamina, Versatility verecek, tamam mı? Ama Versatility'yi çok veriyor. Cloak'ta iki stat'ın birleşimi kadar verecek. Şimdi e, Cloak Birden bize çok yüksek item level gelmeyecek. Bunu parça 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 item level artıra artıra ilerleteceğiz. Kendi talent ağacı gibi bir şey de var zaten, dört parçalık. Tamam mı? Bunu bu şekilde artıracağız. Peki bu item level'lar neyle artıyor? Tailoring'den özel bir tarifle bir item yap craftlıyor tailor'lar. Oradan sen kullana kullana item level'ını yükseltiyorsun, tamam mı? Cloak bu şekilde. Şimdi cloak parçası gidince şöyle bir sıkıntı çıkıyor ortaya. Embellishment yaparken silah embellishment'ı, yani Dark Moon sicil hariç, sicilleri hariç, e, cloak en verimli parçalardan bir tanesi embellishment'lı craft itemları yapmak için. Neden? Çünkü craft yaptığında maksimum item level'ın üç item level altında kalıyor. O yüzden embellishment'ları oralara yapman lazım. Bileklik ve cloak. Buralar en az primary stat veren yerler. Tamam mı? Buralara yapman lazım normalde. Şimdi cloak gitti. Embellishment, en önemli embellishment yapılacak slotlardan biri gitti. Craftlayamayacağız çünkü. Cloak, özel cloak'umuz var. Neresi kaldı? Bileklik kaldı, kemer kaldı, bot kaldı. E bir de Dark Moon sigil yapacaksan silah kaldı. Silah özellikle ekspansiyon şeyin sezonun en başında çok işe yarıyor. Craftlama açısından. Kayıt yapmıyorum sandım da <laughs> ondan. Her neyse. Şimdi bileklik kaldı, kemer kaldı, bot kaldı, yüzükler kaldı, yüzük ve necklace ve de silah kaldı. Şimdi raid'de özel silahlar var. Eğer özel silahlardan kullanan bir karaktersen eğer zaten craft yapmak gitti. Silah slotunu da kestik. Onun dışında e, tabi dual kullanan işte Demon Hunter'dır, Rogue'dur, e, Fury Warrior'dır. Bunlar yine craft yapabilirler. Standart olarak diğer sınıflar zor yapar. Bunun dışında bot, raid'de bir bot türü var. Cloak'tan gelen healer, tank ve D P S proc'ları var. O proc'un yüzde otuz daha sık e, tetiklenmesini sağlıyor. E, o tamam, botu da yapamayacağız. Çünkü cloak zaten üstümüzde olan şey, onu yüzde otuz daha sık tetikleyecek. O e, botlardan almamız lazım. Bot da gitti. Ne kaldı? Kemer, bileklik, necklace, yüzük. E, bütün e, şeyler, embellishment'lar necklace'la yüzüğe de yapılmıyor. Bazıları yapılıyor sadece. Ama botla, e, bot diyorum, kemer ve bilekle de çoğu yapılıyor. Dark Moon Sigil hariç. Onlar sadece silah yapılıyor. Şimdi neresi kaldı o zaman? O necklace'la yüzük de biraz gidik. O zaman herkes kemer artı bilekli embellishment'ları yapacak. Tamam mı? Parça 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 azalıyor. Sezon üçte kullanacağımız itemlar genel anlamda zaten bazı yerleri kapanmış olacak. Her taraf değil. Cloak gitti. Bot gitti. E işte raid'den özel silah kullanan, altta özellikle işte şunu yapar bunu yapar şöyle vurur böyle vurur falan diye özellikli silahlar var. Onlardan e, kullanacak bir sınıfsan e, o da gitti. on yedi slot var zaten. on dörde indi. Parça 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 her taraf kapandı. Diğer iki sınıf e, parçada da embellishment var. Kemer artı bileklik olacak. Özel bir ayrımın yoksa tabii.
Yani bu şekilde, tamam mı? Embellishment'ları buna göre e, ayarlamanız lazım en baştan. Şimdi bunun dışında neyimiz var? İki tane çok güzel özelliğimiz var. Birincisi dungeon'larda artık e, mesela dungeon'a girdiniz. Her şey güzel gidiyor. Tipin bir tanesi çat diye ayrıldı, partiden çıktı gitti. Dört kişi kaldınız, dungeon'da güzel gidecekti, yapamadınız. Şimdi o çıkan adama hiçbir ceza, hiçbir şey yoktu. Şimdi en azından üstünü adam mimleniyor. Yani şöyle bir şey. Adamın bir tane debuff'ı geliyor üstünde. Bu debuff e, mesela ayrıldı adam gruptan. Benim partimden ayrıldı. Yeni bir partiye girdi. Yeni bir partinin o şeyine sırasına girdiğinde üstünde şöyle üçgen bir tabela çıkıyor. Ortasında ünlem var, kıpkırmızı. Diyor ki bu daha önce bir gruptan ayrıldı. Haberin olsun. Diğer insanları uyarıyor. Şimdi bu ne kadar etkili bir yöntem? Muhtemelen bunun da etrafından dönülecek bir sistem, bir şey bulunacak. Ee, ama en azından hani Blizzard grup content'ini biraz daha şey yapma, yani insanların sinir olduğu bir şey bu. Dungeon'a giriyorsun, adam pat çıkıyor, key gidiyor. Kendi key'im değil nasılsa diye sallıyor. Adam da zaten partiden çıkmayla alakalı. Böyle bir şey en azından Blizzard tamam görüyorum ben de de biraz bir şeyler yapmaya çalışayım dedi. Ne kadar etkili, dediğim gibi aman aman bir etkili olmayacak bu. Ama en azından böyle bir şey. Şimdi bu üstünde böyle bir şey, böyle bir mark var. Bu markı nasıl geçiriyorsun? Gidiyorsun başka bir key'i zamanında bitirdiğinde üstünden mark, mark kalkıyor. O ünlem işareti kalkıyor. Tamam mı? Ee, partiden ayrıldıktan sonra mesela bir de iyi niyetli düşünerek bakalım. O nasıl olacak? Ben oynuyorum işte, key'i yapmak istiyorum, haftalığımı dolduracağım, bir şey yapacağım. Çat, elektrik gitti. Elektrik gitti. Bir beş dakika sonra elektrik geldi. O arada parti adamlar bana küfretmişler. İşte niye ki partiden çıktı şöyle böyle demişler. Ayrılmışlar. Yeni kendi yollarına gitmişler. Ben üstümde markla kalmışım. Atıldım çünkü yani. Daha doğrusu atılmış gibi oldum. Ayrılmış gibi oldum. Gitti, tamam mı? Şimdi üstümdeki markı nasıl geçiririm ben? Giderim yeni bir dungeon'a girerim. O dungeon'da üstümü temizlerim. Tekrar devam ederim. Dungeon'ı zamanında bitirdiğinde, dungeon'ı diğer oyuncularla ayrılmadan bitirdiğinde üstündeki mark temizleniyor. Olay bu. Peki şey nasıl olacak? Mesela dungeon'a girdin, illa sonuna kadar yapmak zorunda mısın? Değil. Dungeon'a girdin, item level'ın yetmedi, bir şey olmadı. Herkes diyor ki tamam bu key yapılmaz. Yapılmayacağı zaman oylama açıyorsun. Herkes kabul ettiğinde kimsenin üstünde markım falan hiçbir şey olmuyor. Çünkü birlikte tamam artık bu key'i yapamayız dediniz ya. Böyle olunca kimsenin üstünde mark olmuyor. Ama bir tane zıpır önden ayrılıp kendi başına partiyi mahvederse bu tür durumlarda marklanıyor. Ee, Ee, yani diğer oyuncular da bu adamı gruba almakta ikinci bir kez düşünürler, lan bu ayrılırsa yine ne olacak falan diye. Gayet güzel bir sistem ama o kadar etkili olmayacak muhtemelen. Hiç yoktan iyidir. Tamam mı? İkincisi de banka. Bankanın üstünde biraz duracağız. Bankayla alakalı öncelikle şöyle bir şey göstereyim. Şimdi bankada şöyle bir bakalım. Benim bankam olabildiğince geniş. Burası standart hali. Ne kadar? iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, yirmi sekiz tane slotlu şuraya kadar yer. Yanlış mı saydım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, yirmi sekiz tane slot. Buna çanta ekleye ekleye ki hepsi de otuz altı slot. Ekleye ekleye bu kadar açabiliyorsun. Tamam mı? Bunun yanına iki, dört, altı, yediye burası on dört müydü? doksan sekiz slotluk bir tab açılabiliyor. Burası Reagent Bank. Burada çantalarla birlikte bu şekilde bir şey oluyor. Kaç? yedi çarpı on altı. otuz altı mı olur bu? Kaç olur bu? iki yüz on, iki yüz yetmiş iki. iki yüz yetmiş iki slot burada. Burada da iki yüz yirmi sekiz var. üç yüz. Burası üç yüz slot. Tamam mı? Şu anki halini sayıyoruz. üç yüz slot. Burası kaç? doksan sekiz burada. üç yüz doksan sekiz oldu. Warbank'i geçin. Warbank hala kalacak değişimler. Reagent Bank ve Bank normal şeyde, bankta. Ee, bunun üstüne bir de burada var mı? Şey. Ben hiç burada bakmadım. Transmogrification nerede burada? Burada yok herhalde. <laughs> Şöyle bir bakayım bir saniye. Neredesiniz lan? Ee, Transmogrifier. Markladı. Nerede? Bunun içindeymiş. Yok, altta. Şurada. Şimdi bu saydığım üç yüz doksan sekizin üstüne, ha buradaymış bak. Hiç bilmiyorum ha, sezonun son, şeyin ekspansiyonun sonuna geldik neredeyse. Şimdi bunun üstüne şurada mıydı? Ha burada. Void Storage'i biliyorsunuzdur. Void Storage ikili bir yer. Böyle iki tane slot var. Bunu kapatıyorlar. Artık burası yok. Onun yerine bankanın içine ekstra yer açılmış olacak. Tamam mı? İki slot burası. Burası da zaten belli bir paraydı. Şimdi değişimleri anlatayım. Kaç tane orada? Dur bir saniye. Şuraya kaç tane slot olduğuna bakmadım. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on, seksen, yüz altmış. yüz altmış tane de burada. Yani ne demek? üç yüz, üç yüz doksan sekiz, yüz altmış da oradan dört yüz, beş yüz küsür. Ee, beş yüz elli de. Tamam mı? beş yüz elli slotumuz var. Ama hepsi parça parça sağda solda. Şimdi Void Storage gidiyor. Void Storage diye bir şey yok artık. O demin gösterdiğim, e, seksen yüz altmış tane slot gitti. Reagent Bag gidiyor. Burası da yok artık. Tamam mı?
Yani elimizde şu çantalar da gidiyor. Bu da gidiyor. Bunun kendisi de gidiyor. Şurası gitti. Burası gitti. Void Storage gitti. Şimdi hemen e, P T R'a geçip ne olduğunu göstereceğim. Bu gidenleri unutmayın. Evet, şimdi P T R'da bankanın yeni görünümü. Tab'lara ayırmışlar. Guild bankasının aynısı olmuş. Kendi bir banka, hani standart kısmı yok. İşte normalde nasıldı? Çanta. Demin gösterdim zaten. Çanta. Çantaları ekliyorsun. Normal kısmın var. İşte Reagent Bag var. Void Storage falan var. Burada bu şekilde. Kaç burası? iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört çarpı yedi doksan sekiz. doksan sekiz çarpı altı tane, yani kaç olur bu? beş yüz doksan iki mi olur? Yok, beş yüz seksen sekiz. beş yüz seksen sekiz tane slotumuz var. Ve de bunların hiçbirine para ödemiyorsunuz. Otomatik olarak açılıyor. Şimdi beş yüz seksen sekiz slot ve de hepsi aynı yerde. Ve de bankaya gittiğinizde göreceğiniz bu. Warbank işte istediğiniz kadar para vererek açıyorsunuz. O ayrı bir şey. Onun dışında banka bu hale geldi. Tab bir, Tab iki, Tab üç var. Reagent Bag kısmını buraya yazmışlar. İşte Void Storage bir, Void Storage iki. Hepsini aynı yerde toplamışlar. Biraz da ekstradan e, yer açmışlar gibi bir durum var şu an. Bu arada burada Reagents yazıyor diye normalde Reagent Bag'de o yeni açılan yere sadece malzemeler konuldu, konurdu. Şimdi istediğin yere koyabiliyorsun. Burada Reagents yazıyor diye sadece buraya malzeme giriyor değil. İstediğin istediğin yere koyabiliyorsun ve de altı çarpı doksan sekiz tane yerimiz var. Şimdi bununla alakalı e, daha düşük bir karakterde bir şey göstermem lazım. Evet, Lonely level on iki bir karaktere geldim. Tab bir açık. Deminden nasıldı? Tab bir, Tab iki, Tab üç, Re-, Reagent, Void Storage bir, Void Storage iki. Şimdi diyor ki ikinciyi açmak için yüz gold ver diyor. Üçüncüyü açmak için beş yüz diyecek, bin diyecek, iki bin beş yüz diyecek, beş bin diyecek. Parayla açtırıyor sana. Tamam mı? Normalde düşük level'sa acil banka slotuna ihtiyacın varsa bunu böyle yapabilirsin. Ama maksimum level'a geldiğinde bunların hepsi otomatik olarak bedavadan açılmış olacak. Adam diyor ki sana bu karakteri oynayacaksan, yani level seksene götüreceksen ben sana bedavaya veririm şeyleri, e, slotları. Tab'leri diyeyim daha doğrusu. Ama sadece banka görevi görsün diye karakter oluşturursan sen bana sekiz bin sekiz bin beş yüz civarı bir gold vereceksin diyor. Tamam mı? sekiz bin beş yüz değil, yedi bin beş yüz ile sekiz bin arası öyle bir şey.
Ee, öyle bir gold'u verip düşük level'dan açabilirsiniz. Eğer karakterin maksimum level'a gideceğini düşünmüyorsanız. Ama eğer level seksen olacaksa karakter, level'ını artırıp oynayacaksan doğru düzgün, boş boşuna buraya yedi bin beş yüz sekiz bin civarı bir gold vermeyin. Tamam mı? Şimdi bankayla alakalı ne var? Bank Reagent Bank gitti. Özel yüz gold'la açtığın yer. O gitti. Ee, bankanın kenarına çanta koyarak açtığın, genişlettiğin slotlar gitti. Void Storage iki parçası var zaten. İkisi gitti. Onun yerine ne getirdiler? doksan sekiz slotlu altı tane farklı tab getirdiler. Guild bankası gibi bir hale dönüştü. Yani beş yüz seksen sekiz tane slotumuz var. Kocaman bankası var. Maksimum level olmuş bütün karakterlerin. Ve de çanta manta koymadan doğru düzgün ilerliyor. Üstüne reagent bag'tir, odur şudur budur, hani malzemeleri koyduğun yer ayrı, işte oraya ekstradan bir şey koyamazsın falan bir şey yok. İstediğin item'i istediğin yere rahat rahat koyabiliyorsun. Ve de mükemmel bir değişim bence bu. Özellikle yani ben biraz istifçiyimdir, böyle ekstra e, gemler memler eksi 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 e, konuşamadım. Eski ekspansiyondan kalmış parçalar falan filan hepsini böyle karakterlerimde biriktirmeyi severim. Benim için çok güzel. Eğer böyle çok fazla banka slotuna ihtiyacı olan birisiysen senin de çok işine yarayacak. Bunun dışında ne var? Bankayı konuştuk. Ee, şeyi konuştuk. Clock'la alakalı konuştuk. Onu konuştuk, bunu konuştuk. Raid çok güzel. Raid'in ortamı da çok güzel. Ee, lore kısmı da çok güzel. Zaten daha önce yayınlarda söylüyordum. Netherstorm'daki Burning Crusade ilk ekspansiyon zaten o zamanki e, map'te geçiyor bu Dimensius. Dimensius şeyi son boss zaten işte yeni raid'deki. Oradakinin devamı gibi, yani ortada olan bir hikayenin devamı şeklinde gelmiş. Dungeon grupları da çok güzel. Tazavej'i getirdiler. Halls of Atonement var. Ee, başka ne var? Zaten birinci sezondan kalma dört tane dungeon var. Arakara. Ee, şey Priory'den kurtulamadık. Floodgate var. Güzel yer. Dawnbreaker geldi. Dawnbreaker'ı çok severim. Bunların dışında Aldani, Echodome Aldani diye bir dungeon geldi. O dungeon da çok güzel. Sadece gıcık olan benim için en azından Sacred Flame'i zaten sevmem. Moblar çok sıkıntı. Onun dışında bir de Tazavesh'in ilk kısmını sevmiyorum. beş tane boss var. Öldür öldür bitmiyor. Çok da hani birinde gitar çalıyorsun, birinde etrafa mail dağıtıyorsun, bir şey yapıyorsun. Biraz saçma sapan. Ama Tazavesh'in ikinci kısmı çok güzel. üç boss var. Bosslar zor. Yapman gereken taktikler var, bir şeyler var. Gayet güzel. Bir o, bir de zaten şey Halls of Atonement favori iki tane dungeon'ım burası olacak benim. Aldani de fena değil. Echodome Aldani de fena değil. Ee, diğer yerlerde ortalama diyebiliriz. Gayet güzel bir sezon olacak yani.
Ee, peki yapılacaklar hemen hemen bunlar. Tabii ki ekstradan başka şeyler var işte. Ee, Claw kullanarak World Event gibi bir şey yapıyorsun yeni geçeceğimiz yerde. O tür ekstradan işte Karesh'e gidiyoruz. Sargılıların, Ethereal'lerin kendi ölmüş dünyası. Orada yapılacak şeyler var. Onlardan bahsetmeyeceğim. Böyle ekstradan baya baya bir şey var. Şu an anlatacaklarım bunlar. Ee, bunun dışında dungeon videoları gelecek. Şu P T R'dan bir kurtulalım da. Sezon açılsın. Sezon açıldı işte iki hafta içinde falan bitiririm onları. Raid Guide'da H C ve normal için yapmayı planlıyorum. Onları da eklerim buraya. Peki anlatacaklarım bu kadar. Sonra görüşürüz. Bay bay.